Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en komik animasyonlara tepki vereceğim. Umarım gerçekten animasyonlar komik çıkar da <laughs> sonra, sonra ben en komik animasyonlar dedim ya, olan bana olur. O yüzden umarım gerçekten komik çıkar. Yoksa olabilecekleri tahmin edebiliyorum. Ulan püh, hani komikti lan, hani komikti lan falan diyenler olacak, hissedebiliyorum. Evet, bir tane galiba köpek cam siliyor. Köpek adam, şapkası da gitti ve çok mutsuz lan. Ben bunu komik animasyon diye açtım. Neden bu kadar hüzünlü her şey? Neyse dur bakalım. Birden üzücü animasyonlar videosuna dönüşüyormuş video. Hayatından pek memnun değil anlaş anladığım kadarıyla. Ne yapıyor lan bunlar? Herkes ayrı bir kafadan anasını satayım. <laughs> Ulan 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 ağzının suları aktı, ağzının suları aktı. Evet, şu anda özgeçmişini inceliyor işe alınmak için. Ki bence alınmayacak. Ama alındı lan. Ana. Ben alınmasını beklemiyordum ama alındı. Helal lan sana köpek. Ama sakın taşkınlık yapma ha. Gördüm, bir şeylere bakıyordun orada, bir şeyleri kesiyordun. Gördüm. Aa, sinsi planlar içinde lan. O gülüşten hiç hoşlanmadım. <laughs> Hiç hoşlanmadım o gülüşten. Neye bakacaksın lan bilgisayarda? <laughs> Aa, diş teli var. Bende de var diş teli. <laughs> İş. Burası iş yeri oğlum. Oyun oynamayacağım burada. Atılırsın. Sen bu kafayla atılırsın işte ha. Bunun, bu acaba bunun sevgilisi mi olacak lan? <laughs> Uyuyakaldı. Çalıştı herhalde. Çalışmıştır herhalde yani. Aylaklık yapmamıştır umarım. Evet, bu, bunlar bence sevgili olacak. Ben şu anda bunları şipledim. <laughs> Aa. Köpek maması. Ama köpek pek hoşlanmadı bundan galiba. Bence sevmeyecek dedim, sevdi. Sevdi. Bayağı sevdi lan hem de. Hadi şimdi kilo alma vakti. Evet evet, bunlar sevgili olacak. Olmazsa bile en iyi arkadaş olacaklar bence yani.
Yalnız köpeğin hayatı şu anda iyi gidiyor. İlk başta çok depresifti lan köpek. Yani bayağı üzgündü. Şu an düzeldi gibi hayatı. Lan ne yapıyorsun lan? Manyak. Klavyeyi öğüttü. İyi bak, güzel bir arkadaş buldun. Korkuyor lan bundan. <laughs> Haksız da değil yani. Şu ağza bak, at ağzı. <laughs> Lan <laughs> ne, niye ötüyorsun oğlum? Sorunlu musun sen? Hiç kilo da almıyor be. Ulan şu tiplere hep böyle ne bileyim. Yiyorlar yiyorlar kilo almıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Keşke ben de öyle olsam. O tiplerden. Ama değilim maalesef. Evet, çalışmaya devam. Herkese elma mı ısmarladı? Elma mı lan o, ne? Ne lan o? Yok lan, elma değil bu. Lahana mı? Marul mu? Öyle bir şey. İlk başta yeşil elma zannettim. Acıktı. Ben olacağı tahmin edebildim. Evet, mama bulamayacak. Mama bulamayacak. Umarım etrafa saldırmaz bundan dolayı. Değil mi? Yok. Ulan hepsi o koyunun suçu. O alıştırdı. Ya sen çalışıyorsun, paranı kazanıyorsun, git al. Ana iyice acıktı. Kafayı yemeye başladı. Ah, ah. Aklıma bir şey geldi şu anda. Acaba o mu olacak? İyice sapıtmaya başladı manyak. Evet. <laughs> Ulan tipe bak. Kovuldun. Kovuldun lan. Kovar tabii oğlum. Tüm çalışanları yemeye çalıştın. Evet, yine depresif, üzüntülü bir hayata geri döndü. Bu işinden hiç memnun değil anladığım kadarıyla. Ne oluyor lan? Ha, bu sefer de tavuk versiyonu. Evet, şimdi diğer animasyon. Evet, bir bando takımı. Saat kulesi çıktı lan elinden. Ben yanlış gördüm herhalde. Burnundan kahve içtiğini falan sandım lan bir an. Na, na, ne oluyor lan? Ne yapıyor lan orada? Ne işi var lan kanalizasyonda? Roger kapağının altında. Neyse. Evet. Her şey hazırlıklılar.
Bu ne la? Hiçbir şeye benzemiyorlar. Vallahi hiçbir şeye benzemiyor. Ha, şapka. Onların şapkasına benziyor biraz aslında, evet. <laughs> Oo, çalma şunu. Lütfen çalma. Lütfen. Ah. Oh be. Kızdı. Ama çalamayacak. Çünkü tıkandı. Uçuyor lan. Aha. Oha. <laughs> Oğlum. Eyvah, iyice, iyice sinirlendi. Sinir küpüne döndü. Ama çalmasın ya onu. Vallahi hiç hiç çalmıyor benim kulaklarım. Neyse burada söylemeyeyim şimdi. <laughs> Kulaklarım şey oldu. <laughs> Bir şey bir şey oldu kulaklarıma. Kanadı yani kulaklarım ya. Daha kibarlaştırıp söyleyeyim. <laughs> Koşu bandı gibi oldu lan. <laughs> Kafayı yiyecek en sonunda ha. Hepsi o şeyin, şapkaya benzeyen şeyin suçu. Yok artık. Şaka yapıyorsun. Gökyüzüne kadar çıktılar ya. Oha. Aa. Eyvah. O patlarsa yalnız. O patlarsa hiç güzel şeyler olmaz. Ben de hep kötü senaryoları düşünüyorum nedense. Hep kötü yönden bakıyorum. Zaten kanım bile negatif ya. <laughs> Hep onun suçu lan. Döv onu. Evet. Geçmiş olsun. Umarım sağ salim kurtulursunuz. Lan çakılacaklar lan. La burundan mı içiyor bunlar kahveyi? Ben anlamadım. Veya çayı. Öyle gibi gözüküyor. <laughs> Heh. Sağ salim indiler en azından. İleri.
Ne oluyor lan? <laughs> Ulan ulan ulan. Hepsi senin suçun lan. Evet, video bu kadardı. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Yani komik animasyonlar dedim, komik de çıktı gerçekten yani. O yüzden mutluyum. <laughs> Eğer bu video sizi kesmediyse şuralardan diğer videolarıma gidebilirsiniz. O zaman görüşürüz familya.